Hayrettin Hocam günaydın.
Günaydın efendim. Tüm vatansever vatandaşlarıma, tüm vatansever sporculara günaydın.
Hayrettin Bey, bu son zamanlarda sosyal medyada, TV kanallarında siz konuşuluyorsunuz. Bu spordaki başarının sırrını bize anlatabilir misiniz?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru sordunuz. Tabii ki. Hanımefendi, ben spora aşığım diyebilirim. Herhangi bir konuda başarmak için önce seveceksin, isteyeceksin. Sonra da kesinlikle o hedefinizin peşinden koşacaksınız. Disiplinli ve özverili çalışmayla başarıyı yakalarsınız. Derken ben spora 13 yaşında Deniz Astsubay Okulu'nda başladım. 65 yıllık sporcuyum ve 10 dalda değişik spor branşlarında lisanslı sporcuyum. Atletizm Federasyonu'nda, Bilek Güreşi ve Fitness Federasyonu'nda ben lisanslı sporcuyum ve müsabık sporcuyum. Yani müsabakalar katılan bir sporcuyum. Antrenörlük anlamında değil. Dolayısıyla bu spordaki başarımın bana kazandırdı. Hayatıma, sağlığıma renk getirdi. Kazançlarım bu oldu. Sağlığımı kazandım, mutluluğu kazandım. Niçin? Spor sağlığın temel taşıdır. Spor mutluluk limanıdır. Her türlü hastalığı yenen, stresi yok eden sihirli bir ilaçtır.
Peki Hayrettin Hocam, haddim olmayarak bir soru soracağım size. Bu sosyal medyada, TV kanallarında bir kazancınız var mı?
Bu da çok güzel bir soru. Bunu çünkü gıyabında birçok vatandaş diyor. Bunun mutlaka çok büyük geliri vardır. Çok büyük kazançları vardır. Onun için tamamı tüm vaktini spora harcıyor diye. Hayır, tek kuruş bir kazancım yok. Kesinlikle yok. Zaten benim amacım spordan para kazanmak değil. Ben sporu tüm halkımıza, yaşlı genç, yaşanmış ve tamamen gençliğe alıştırmak, onlara idol olmak, onları spora bağımlılık yapmak anlamında yapıyorum. Ve teşvik edici faaliyetlerim var spora. Bakın bilek güreşi faaliyetlerim var. Çocuklara bilek güreşi yapıyoruz. Liseli, üniversiteli gençlerle. Ve onlara diyorum ki siz yenerseniz size ayakkabı alacağım. Ben yenersem sigara içmeyeceksin. Kesinlikle spor yapacaksın ve Atatürk'ü seveceksin diyorum. Bu sloganı tam 64 milyon insan izlemiş. Ben bu kadar insana sigara içmemesini tavsiye ediyorum. Sesli olarak Atatürk sevgisini aşılıyorum. Sesli olarak. Bundan daha güzel bir kazanç olur mu?
Bu arada Yeşilköy ve İstanbul adına sizi tebrik ediyorum hocam. Gerçekten bizi gururlandınız. Bu başarının her zaman devamını diliyorum.
Evet. Bu arada ben bir haftadır yoktum Türkiye'de. Kazakistan'a gittim. Kazakistan'da Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'na katıldım milli takımda lisanslı sporcu olarak. Ve orada Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'nda sağ kolda dünya şampiyonu oldum. O kadar mutluydum ki hayatımda yaşadığım en büyük mutluluktu. İstiklal Marşımızı dinlettim. Bayrağımızı göndere çektirdim. Bu kadar güzel bir şey olmaz. Çok büyük bir duygu. Hanımefendi, ikinciler, üçüncülerin kesinlikle adları hemen unutuluyor. Onları da takdir ediyorum, saygı duyuyorum. De başarılı bir sporcular ki ikinci olabiliyor, üçüncü olabiliyor. Ama inanın adınız baki kalması için şampiyon olmanız, o bayrağı göndere çektirmeniz, İstiklal Marşı'nı okutmanız gerekiyor. Ben bunların da dışında çok büyük kazancım daha oldu. Sporda, bu dünya şampiyonluğunda Türkiye'mizin lisanslı milli takımla uluslararası müsabakaya gidip en yaşlı, yani 76 yaşındayım, en yaşlı sporcu unvanını aldım. Çok teşekkür ediyorum. Bu benim için daha büyük mutluluk. En yaşlı tüm spor branşları içinde aklınıza gelirse yurt dışında milli takımda gidip uluslararası bir spor müsabakalarında şampiyonasında dünya şampiyonu olarak ilk kişiyim. Bu ünvan bana inanın çok mutlu etti. Bu abi ayrı bir kazanç. Çok teşekkür ediyorum hanımefendi sordular. Sesim kısık. 10 gündür sesimi işte bağırmaktan, arkadaşlar alkışlamaktan onun için biraz rahatsız gibiyim. Tüm takipçilerimden özür diliyorum. Sesim kısıklığından.